Merhaba, hoş geldiniz. Özlemişim, gerçekten çok özlemişim burayı. Ee, bugün sizlerle birlikte neden iki hafta boyunca video çekmediğimi ve e, içimde bir huzursuzluk var ve bunu dökmem gerekiyor. Kendimi daha iyi hissedebilmek için bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bunun için de video çekmeye karar verdim. Hem de sizleri özledim ve yorumlarınızı. Ee, gerçekten yorumlarınız bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Benim için çok büyük bir önemi var. Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Hani ilk başta linç edileceğimi söylemiştim ve gereksiz e, kılınacağını düşünmüştüm bu kanalın. Fakat artık bu kanalın benim için çok büyük bir önemi var. Küçük de olsa bir ailem var diye düşünüyorum açıkçası. Ee, sizin destekleriniz ve bu güzel yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. İzlenmelerim e, az da olsa gerçekten benim için aslında çok büyük bir şey ifade ediyor. Çok teşekkür ederim öncelikle sizlere. İki hafta önce neden video çekmedim? Ee, bunu söyleyeyim. Tatile gittim arkadaşlarımla birlikte. Ailemle küçük bir tartışma yaşamıştım ve e, kısa bir süreliğine onlardan uzaklaşmanın ve kendimi izole etmenin doğru bir şey olacağını düşündüm. E, fakat yanılmışım. E, çünkü kaldığım arkadaşlarımın evleri, e, bulunduğum ortamlar biraz sağlıksızdı. Bundan dolayı tatilimi biraz kısa tuttum. İzmir'e gittim. İzmir'de güzelce gezdim, tozdum, arkadaşımla kaldım. İstediğim saatte dışarı çıktım, istediğimi giydim, istediğim kadar içtim. Fakat bunlar ne kadar sağlıklı? O da tabii e, tartışılır bir durum kesinlikle. Güzelce Gaziemir'i gezdim, Karşıyaka'yı gezdim, Alsancak'a, çimenlere gittim, oturdum, yedim, içtim. Ondan sonracığıma Karşıyaka'ya gittim, Bostanlı'yı gezdim. E, barlar, publar falan harikaydı gerçekten. Ondan sonra İzmir'de yaklaşık bir iki hafta falan kaldım. Aslında belki bir iki hafta değildir ya. Bir hafta, bir buçuk hafta falan kalmışımdır. Ondan sonra Bursa'ya gittim. Orada iki gün kaldım. Oradaki arkadaşlarımla falan buluştum. İşte Atahan'la falan. Çok iyi hissettirdi gerçekten kendisi bana. Bugün de ailemle birlikte özel bir günümüz, bir şey kutluyoruz. Ondan dolayı alkol içiyorum. Normalde alkol çok fazla kullanmam. Sadece artık özel günlerde kullanıyorum ondan dolayı. Şey yapmayın yani. İçimdeki huzursuzluktan bahsetmek istiyorum. Huzursuzluktan. Bunun nedenini hiçbir şekilde bilmiyorum aslında ama ortada hiçbir sorun yok açıkçası. Hayatım olması gerektiğinden de iyi ilerliyor şu sıralar. Fakat e, bir türlü kendimi mutlu edemiyorum. Acaba hani kullandığım ilaçlardan dolayı mı? Concerta ve Tegretol kullanıyorum. Bir de e, yarın doğum kontrol hapı kullanmaya başlayacağım polikistik over'ımdan dolayı. E, doktora gittik. Bahsetmiştim belki bir videomda. Çok fazla hatırlamıyorum ama tekrarlamak bence daha sağlıklı. Polikistik over'ımın olduğunu öğrendim. Yüzümdeki bu e, yanımdaki küçük olan tüyler, e, geçmeyen sivilcelerim. Bakın Roaccutane bile kullandım daha önce en güçlü cilt ilacını. Fakat yine de e, sivilcelerim geçmedi. Ondan sonra e, regl düzensizliği, fazla kilolarım, kiloyu versem bile çok hızlı bir şekilde geri almalarım, e, saçımdaki şuradaki açılmalar falan hep polikistik over'dan dolayıymış. Bundan dolayı doktorum e, doğum kontrol hapı kullanmam gerektiğini söyledi. Bir saniye. Geldim.
Bu şekilde ben de e, bu yüzden açıkçası ilaçların etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü ortada hiçbir problem yokken ve ayrıca e, hayatınızı değiştirmek için bir düğmeye basmışken neden mutsuz olayım düşüncesi kapılıyor insanı. Fakat bu belirsizlik de sizi öldürüyor açıkçası. Çünkü bir neden bulamıyorsunuz. Bulamadığınız bir nedenden dolayı kendinizi iyice mutsuz hale getiriyorsunuz. Bu insanı bitiriyor. Gerçekten çok ciddiyim. Ee, gülüyorum, eğleniyorum fakat böyle mesela yolda arabayla gelirken bile bir müzik dinledim ve o müzik gerçekten bana böyle bazı şeyleri hatırlatan bir müzik. Hani en azından hayatımın prime dönemlerini ve e, geçen yazı falan filan her şeyi çok güzel hatırlatan bir müzik. Ondan dolayı hani böyle çıkıp terasa hüngür hüngür ağlayasım geldi. Fakat bunun bir çözüm olmadığını farkına vardım eve vardığımızda. Onun yerine kalkıp video çekmenin daha sağlıklı olacağını düşündüm. Bu yüzden e, sizlere yöneldim. Sizlerin gerçekten e, çok büyük bir şeyi var üzerimde. Hani büyük bir etkisi var açıkçası. Bana yazdığınız yorumlar, e, beni desteklemeniz. Bazen de okey, e, şimdi kanalı ilk açtığımda ve ilk videomu çektiğimde açıkçası ben linçleneceğimi düşünmüştüm. Çünkü hiçbir insan kalkıp bir YouTube kanalının içine dökmek için açmaz. En azından e, çoğunlukla izlediğim YouTuber'lar bu şekilde. Veya daha önce keşfetmediğim kanallar varsa bilmiyorum. İlk başta linç edileceğimi düşünmüştüm fakat insanların benim hakkımda söylediği güzel şeyler gerçekten benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Ee, ve kendimi çok iyi hissettirdi açıkçası. Okey, tamam, az izlenmelerim var ama gerçekten çok mutluyum. Hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bilmiyorum ama gerçekten böyle sürekli bir ağlama hissiyatındayım. Durduk yere titriyorum, durduk yere kalbim sıkışıyor, nefes almakta zorlandığım vakitler olabiliyor. Ee, durduk yere heyecanlanıyorum ama bu heyecanı şey gibi düşün, hani böyle bir iç gidiş, hani iç çekme, acı bir heyecan vardır ya böyle. Ağlamamak için kendinizi o an zor tuttuğunuz bir heyecan. Bundan söz ediyorum. Bilmiyorum, çok karışık. Bunun çözümünü bulmaya adım attım tabii ki de. Çok sevdiğim ve kendimden de fazla değer verdiğim, belki ailemle eş değer tuttuğum bir arkadaşım vardı. Geçen haftalarda onunla da buluştuk Bursa'da. Kendisine söz verdim. Hayatımı düzene sokacağıma, ailevi değerlerime önem vereceğimi, zamanı ve bilgiyi benimseyeceğimi ve bunları hayatımın merkezine koyacağına, koyacağımı söz verdim. Ve ben o arkadaşıma verdiğim sözleri her zaman tuttum, tutarım da asla. Yani nasıl desem size, manipüle olmuşum gibi. Anladınız mı? Hani o ne derse o. Bitti. Bunu bunu yap. Anında yapıyorum. Çünkü kendimden daha çok sevdiğim bir insan.
Bu ne kadar doğru bilmiyorum tabii ki de ama e, benden daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm bir insan ve belki benden daha çok şeyi götür, e, görüp geçirmiş bir insan. Yani karşımda benden daha büyük bir tecrübe olduğunu düşündüğüm için onun bana vermiş olduğu tavsiyeler veya e, şeyler daha çok önemli. Ailem de bunun farkında ve ailem de onunla olan arkadaşlık ilişkimi destekliyor. Kesinlikle ailem de onu çok fazla seviyor. Ee, ve bu konuda da beni destekliyor. Evet, bu kişiyi dinlemelisin, bu kişi gerçekten seni doğruya yönelten ve hayatını gerçekten düzene sokmakta en büyük etkenlerden olan bir insan dediler. Ben de okey dedim. Şimdi peki hayatımda ne gibi bir değişiklikler yapmayı planlıyorum? Öncelikle e, bu depresif moddan bir an önce kurtulmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, depresif olmamı gerektiren çok bir durum olacağını düşünmüyorum açıkçası. Fakat e, yine de bu tarz konuşmalar gerçekten çok gerekli olabiliyor. Çünkü karşınızda bir insanla konuşamazsınız bile en azından bir ekrana veya e, karşınız hani rastgele bir insana bile bir şeyler anlatmak, tanımadığınız, sizi izleyen bir insana bile bir şeyler anlatmak gerçekten çok iyi hissettiriyor. Eğer ki e, sosyal anksiyeteniz yoksa veya bu konularda özgüvenliyseniz lütfen gerçekten kendinize bir kanal veya bir sosyal medya hesabı açın ve ciddiyim bu tarz videolar çekin. Ben kendimi video çektikçe gerçekten çok iyi hisseden bir insanım. Artık böyleyim. Videolara devam edeceğim. Artık başka konseptler de olacak. Mesela iki üç gün sonra Megadeth konseri olacak ve ben bunun için hazırlık videosu çekeceğim. İşte, işte ne giyindim, makyajım, konserin videoları, konserden sonra arkadaşlarımla olan geçir-, geçirdiğim vakitler vesaire vesaire. Bunun videosunu çekeceğim iki üç gün sonra. Ondan sonra konserden dönüşte bir işe başlamayı düşünüyorum. En azından hani bir gelirim olsun. İşte ettiğim hareketlerden dolayı da, kullandığım ilaçlardan dolayı da kilo vermeyi e, hedefliyorum. Verdiğim kiloların yanı sıra sivilcelerim de geçecek çünkü. Cilt bakımına vesaire falan gitmeye başladım. Ondan sonra e, bunun yanı sıra iç, iş çıkışı mesailerde vesaire falan e, alırım yanıma kitabımı. Giderim kitap okumaya bir kafeye. Ondan sonra hem kahvemi içer hem kitabımı okurum. Ailem de zaten e, bunları yapınca e, mecburen hani otomatikman aram da düzeliyor. O yüzden hiçbir şekilde bir problem olacağını düşünmüyorum açıkçası. Peki hedefim neler? Okey, bunları yaptım. Ama bunun sonunda bir hedef olmalı değil mi? Hedefim şu, benim ben en azından kendimi az çok tanıyorsam yetenekli olduğum konuları da biliyorum. Mesela oyunculukta çok iyiyim. Arkadaşlarım diksiyonumun çok güzel olduğunu ve dublaj yapabileceğimi söylüyorlar. Belki dublatör de olabilirim yani. Dublaj da yapabilirim, seslendirme vesaire falan. E, oyunculuk eğitimi alırsam çok güzel bir tiyatrocu olacağımın farkındayım. Çünkü çocukluğumdan beri birçok dizide ve e, filmde rol aldım. Fakat bunların hepsi figüran olaraktı. En azından annem daha önce hani Gelin Mutfak'ta da falan oynadığı, diyaloglu olarak filmlerde ve dizilerde oynadı. Ve annem az çok e, şey yaptı yani o dizi şeyinde falan filan tanındı. En azından yöneticiler tarafından falan.
Bir ben parlayamadım ama ben de farkındayım yani yapabileceğimi. Çünkü şu anki dizi ve film sektörlerine baktığımda yeni çıkarılan oyuncuların hiçbir şey bilgisi yok. Yani şimdi oyunlarda genelde vurgular, tonlamalar, yüz mimikleri. Bakın yüz mimikleri hani mesela kadın sana şaşır dediğinde yapmamalısın. Bu hani şaşırmanın bile bir sınıfı vardır değil mi? Hani mutlu olarak şaşırma, üzgün olarak şaşırma, dramatik şaşırma, korkusu, korku veya öfkeyle şaşırma. Bunların hiçbirini şey yapamıyorlar artık yeni çıkan oyuncular. E, sınıflandıramıyorlar. Sen sınıflandıramıyorsun, genel bir şaşırma yapıyorsun. Bu sefer insanlar senin ekran başında seni olan izleyiciler ne yaptığını anlamaya çalışıyor. En azından bu tarz şeyleri düşünebilen insanlar. Ben bunu mesela biliyorum. Daha önce oynadım, gördüm. Ee, yönetmenlerin nasıl bir şekilde çalıştığını, oyuncuların ne, e, hangi taktikleri uygulayıp kendilerini geliştirdiklerini bildiğim için ben büyük ihtimal ağlatırım. Yani insanları ağlatırım yani o derece hani dizi ve film camiasını en azından. Ay. Planım bunlar. Ee, tabii bunun yanı sıra e, kariyer olarak planlarım neler? Şöyle söyleyeyim ama asla şunu düşünmüyorum kendi hakkımda. Kendi hayatım hakkında en azından. Bir market sektörüne gireyim de bir işe gireyim işte kurumsal firmada bir müdür olayım falan asla bunu düşünmüyorum. Veya devlet memuru olayım her ay şu kadar maaş mı yatsın falan, hayır. Ben insanlarla birlikte iç içe olarak onlara samimi bir şekilde davranarak ama belli bir mesafede kurarak aynı zamanda e, bu tarz tanınmayı isteyen bir insanım. Küçüklüğümden beri de bunun e, hedefini koyan bir insanım. Hayalini en azından. Mesela e, diyorum size artık bundan sonra farklı konseptler de olacak videolarımda ama e, insanların da en azından hani sakin videolara ihtiyacı var. En azından şu anda çektiğim gibi veya diğer iki videolarımdaki gibi. Sürekli böyle eğlenceli, mutlu, ha ha hu hu diye enerjik videolar çekersem insanlar artık benim değiştiğimi ve yapaylaştığımı düşünür. N P C gibi düşünün en azından. Sevdiğiniz bir insanın zamanla olan o değişimini izlemek kadar acı bir şey yok. Ve ben en azından şu anki küçük olan izleyici kitleme bunu yaşatmak istemiyorum. Da en azından hani daha sonra daha büyük bir kitlelere ulaşsam bile asla değişmeyeceğimi düşünüyorum. Değişmemek için elimden geleni yapıyorum ki büyük ihtimal değişmem. Çünkü ben de zamanında çok sevdiğim ve çok değer verdiğim bir insanın gözümün önünde nasıl değiştiğini, aslında nasıl bir insan olduğunu çok güzel öğrenmiş bir insanım. Ve bu daha birkaç gün önce yaşandı. Bu çok acı vericiydi. Ben bunu yaşadım. Bunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ve ben bunları asla insanlara yaşatmam.
Babamın bir sözü var. Bakın genelde ben aileme çok fazla hak vermek istemeyen bir insanım. Çünkü ım, hak veriyorsunuz. Haklı olduklarını anladıkları an ağzınıza sıçıyorlar. Tabii ki de haklıyım, şöyleyim, böyleyim. Hayır, hayır. O yüzden hani genelde onların yüzüne karşı evet haklısın demek yerine genelde içimden diyorum evet haklı. Ama onlara bunu çaktırmadan ben bunu hayatımın merkezine koyayım ve artık böyle bir insan olayım. Mesela babam bana hayır demeyi öğretmiş bir insan. Hayır demeyi, rahatsız olduğumu belirtmeyi öğretmiş bir insan. Ben daha öncesinde e, hayır diyemediğim için veya rahatsız olduğumu belirtemediğim için başıma birçok şey geldi. İstemediğim ilişkilere de sahip oldum, istemediğim arkadaşlıklarla yaptım, insanları kıramadığım için onların kötü niyetli ve bana verdiği sağlıksız şeyleri kullanmak zorunda da kaldım. Yani e, yapmamam gereken birçok şey yapmak zorunda kaldım. Aslında bunların hepsi iyi niyetten dolayı, insanları kırmamak için, şey yapmamak için falan. Ama şöyle bir düşünce de var. Ben şimdi insanları kırmak istemiyorum. Tamam ama onlar beni kırarken hiç bu şekilde düşünmüyorlar. Niye? Neden yani? Şöyle, hayatınıza insan alacaksanız kendiniz gibi insanlar almalısınız. Hiç kimsenin sizi değiştirmesini beklemeyin. Burada bitiyor. Tamamen burada bitiyor. Şöyle düşünün. Şimdi siz bir psikologla karşı karşıya konuşuyorsunuz. Bu size terapi yapıyor, güzel tavsiyelerde bulunuyor, hayatınızı değiştirmeniz yönünde çok güzel şeyler veriyor, tavsiyeler veriyor. Ama tamam, okey, bunu dinlediniz, bitti. Bunları uygulayıp hayatınızı düzene sokmak tamamen size kalmış. Veya e, diğer ki buradan girip buradan çıkmak da tamamen size kalmış. Kafada bitiyor yani. Sen bunu benimseyeceksin ve bunu hayatının merkezine koyup bununla devam edeceksin. Alışveriş gibi düşünün. Bir şeyi deneyip çıkartıp yerine koymak da var. Bir şeyi deneyip beğenip hmm, evet yarın öbür gün işime yarar, seneye de giyerim deyip alıp onu saklamak da var. Ve bu sakladığınız şey ileride sizin çok işinize yarıyor. Bence güzel bir örnek oldu. Tabii anlayana. Bu şekilde. Şimdi babamın dediği şey bana diyor ki sen diyor insanlara diyor hayır demeyi bilmelisin. Bir insana diyor hayır de. Çünkü o insanın üzülüp üzülmemesi umurunda bile olmamalı. Hayatta tek başına kalacaksın. O mezara tek başına gireceksin. Ve zor zamanda hiç kimse senin yanında olmayacak. Bu yüzden diyor hayır demeyi bilmelisin. Bu hayatta en önemli şey sensin ki o kadar haklı ki. Bir diğer dediği şey de az önce dedim ya, hayatınızda sizin gibi insanlar alın ve değiş- sizi değiştirmelerini asla beklemeyin. Diğer dediği şey ise adamın bana diyor ki bir insanın sana nasıl davranmasını istiyorsan insanlara o şekilde davranmalısın. Çok haklı. Ama bunu ne yazık ki ailevi ilişkilerde kullanamazsınız. Çünkü ailevi ilişkilerde en azından Türk toplumunda bizim toplumumuz biraz ataerkil olduğu için e, ailenin sana davrandığı gibi onlara o şekilde karşılık verirsen ya şiddet görürsün ya onların nefretini toplarsın ya da saygısız, edepsiz, ahlaksız damgası yersin. Bu ne yazık ki bu şekilde. Ama arkadaşlık ilişkilerinde durum çok çok daha farklı. Mesela e, Verdiğim değerin neden karşılığını alamıyorum adlı bir videom var değil mi? Ben buradaki arkadaşlık ilişkilerimde olan çok fazla iyi niyetimi anlatıyorum. Ama verdiğim değerin karşılığını alamamaktan bahsediyorum. Şimdi ben arkadaş ortamımı tamamen değiştirip hayatıma aynı benim gibi düşüncelere sahip, aynı benim gibi bir insan alırsam ben de daha sağlıklı bir duruma gelirim veya daha sağlıklı duruma gelmeyi de bitiriyorum. En azından nötr kalabilirim. Bu hayatıma aldığım insan ne bana zarar verir ne de bir yararı dokunur. Ben yine kendim olmaya devam edebilirim. Çünkü hani nasıl desem, daha önce benim bir arkadaşım vardı ve kendisi çok zengindi. Kızla sadece parası için birlikteydim. Tamam, okey, yaptığım karaktersizlik belki ama e, kızla da tamamen iç içe yakın bir arkadaş olamazdım. Çünkü kızın yaptığı yanlış hareketleri ben biliyordum. Paraya sıkıştığında kendini satıyor, uyuşturucu kullanıyor vesaire vesaire. Sadece parası var diye arkadaşım. Ama bu kızın hayatında olan şeyler ne yazık ki beni de yavaş yavaş yoldan çıkarmaya başladı. İşte e, aileme olan tavrım değişti, açık giyinmeye heveslendim, uyuşturucu ortamlarına girmeye heves ettim, istediğim saatte dışarı çıkmak istedim, şöyle yapmak istedim, böyle yapmak istedim. Ama aslında yani zeminine bakılırsa ben o kızla sadece parası için arkadaşlık yapacaktım. İşte yol parasıdır, yemektir, bazen alkoldür, işte gideceğim yere bırakılmaktadır falan. Yapmayın. Gerçekten. İlk başta bu yolla, yani ilk başta böyle bir yola baş koyuyorsunuz ama sonrasında yemin ederim ki hayatınız çok büyük değişiyor. Ben belki o kızla birlikte bir yola çıktığımda babamı dinlemeyip hayır demeseydim ben şu anda belki bağımlıydım. Yemin ederim ki. Ay, yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum. Yani böyle e, İzmir'deyken mesela başıma bir olay geldi. Bir işe girdim. Hani dedim ki en azından İzmir'deyken boş kalmayayım. Hani ondan bundan para istemeyeyim, şey yapmayayım falan. Ben insanlardan para istemeyi çok fazla sevmem. Kendileri verirlerse verirler. Çelişkiye bak. Neyse. Az önce e, konuştuğum konuyla bu konunun çelişkisinden bahsediyorum. Neyse gittim arkadaşımla işte broşür dağıtıyoruz, afiş asıyoruz falan. Buradan para kazanıyoruz. Günlük bin lira, bin beş yüz lira falan. Ee, sabahın işte onunda çıktık evden ve ben çok uykuluyum. Gece dörtte beşte uyumuşum. beş altı saatlik uykudayım ve hani başkasının evinde çok fazla rahat uyuyamayan bir insanım. iki üç saatte falan uyanırım. Gittik işte sabah çok fazla sıcak, susamışım, geceden beri tuvaletimi tutuyorum, çişim var, terliyorum, susamışım falan, sürekli geziyorum sıcağın altında. Çok kötü bir durumdaydım. En sonunda bir tane çıkış buldum. Ee, kanka dedim, ben dedim A V M'ye gidiyorum, hani çok fena kötüyüm şu anda, fenalaştım çünkü benim ilacım var Concerta. Ben onu içtiğimde ve bir şey yemediğimde üç saat dört saat boyunca ben bayılmaya başlıyorum. Yani ciddi anlamda bayılıyorum, bir dakika.
Tamam. Ondan sonra gittim bir A V M'ye. A V M'ye giderken ben kıpkırmızıyım. Ağlama, çünkü A V M'nin yolunda artık o kadar çok yorulmuştum ki. Hem fiziksel anlamda hem de mental anlamda. Çünkü bir kaçış arıyorsunuz. Ve o aradığınız kaçıştan dolayı sürekli bir çabalama peşindesiniz. Anladınız mı? Hani kurtulmak istediğiniz bir şey var. Bir illet var. Ve o illetten kurtulmak isterken siz sürünüyorsunuz. Ve ben o sürünmeyi o gün o kadar çok iyi anladım ki. Çabalıyorum, çabalıyorum, işte o sırada sorunlarımı düşünüyorum, bir sürü şeyler falan filan, o yolu çekiyorum, o sıcaktayım, susamışım, çişim var. Bir sürü şey aklıma geldi. En sonunda yolun ortasında patlamaya vardım yani. Gerçekten hüngür hüngür ağlıyorum ve o şekilde A V M'ye gidiyorum. Ondan sonra güvenlik beni gördü. İşte çantanızı falan okutmanıza gerek yok dedi. Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Tuvalete gittim. Tuvaletteki işte musluktan su içtiğimi hatırlıyorum. Ondan sonra işte karnım ağrıyor falan. Terlemişim etmişim ve su alacak param bile yoktu o sıra. Ee, o gün işimiz vardı diye işte iş bittikten sonra paramız gelecekti. Arkadaşımı aradım, kanka dedim bana dedim bir para gönder, su alacağım, su alacak param yok. Suyumu içtim, yemeğimi yedim, birazcık serinledim, anca o şekilde kendime geldim. Ve bu çok zor bir durumda. Hani tatile gittiğinizde böyle bir şey yaşadığınızı düşünün. Ne hissederdiniz? Bir an bitti. Neyse bir şey olmaz. Ondan sonra yani yorgunluk çok zor bir şey. İyi geliyor ya gerçekten. Burada bir şeylerimi anlatmak gerçekten çok iyi geliyor bana. Anlattıkça mutlu oluyorum. Sanki hani karşımdaki, karşımda bir insan var. Ben ona bir şeylerimi anlatıyorum ama sadece susup beni dinliyor. Bu bile çok iyi geliyor bir insana gerçekten. İyi ki bu kanalı kurmuşum. Şimdi düğmeye bastım. Bunu ben farkındayım. Artık hayatımı güzel bir şekilde düzene kuracağım. Daha öncesinde de kurdum. Ama e, bunu bir şeyden kurtulmak için yaptığımın farkındaydım. Bir illet vardı ve bundan kurtulmak için yapıyordum. Bunun için hayatımı düzene sokuyordum. İşte ayrı eve çıkmak, ailemle bir daha görüşmemek, akraba ilişkilerimi tamamen kesmek. Şu anda bunun tam tersi. Evet, aile, şey kendimi bir düzene sokacağım, hayatımı bir düzene sokacağım ama neden? Zamanı, bilgiyi veya ailemi, yani ailevi ilişkilerimi tamamen benimsemek için. Çünkü arkadaşıma bu şekilde söz verdim. Ve kendisi o kadar çok değerli ki benim için. Kendimden bile çok sevdiğim bir insan. Ailemle eşdeğer tuttuğum bir insan artık. Ee, bu yüzden hiçbir şekilde sözümden dönmeyi düşünmüyorum asla. Böyle. Bakacağız artık. Gideceğim güzelce. Kendimi geliştireceğim. İnsanlarla aramı iyi tutacağım. Hayatımı bir düzene sokacağım.
Ay. Şimdi size bir sorum var. <laughs> Bu önemli bir soru en azından bir kadın olarak. Ee, ben Megadeth konserine giderken ne giyeceğimi düşünüyorum. File çorap almak istiyorum. Mesela birkaç gün sonra saçlarımı da keseceğim konser günü sabahında. Gideceğim saçlarımı keseceğim ama şimdi file çorap alacağım için bunun altına şort gitmez. Hani çok fazla keko geliyor. Etek giysem de konser alanında rahat oturabilir miyim, rahat hareket edebilir miyim? Bunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Eşofman giysem o sıcakta hayatta olmaz ve çok keko durur yani. Hmm, o şekilde. Şöyle düşünüyorum. Benim bir tane yazlık bir elbisem var askıda. Onu giyerim işte zincir kolyelerimi, chokerlarımı falan takarım, bilekliklerimi falan takarım, yüzüklerimi. Bir de küpelerimi. Onu böyle takılarla falan hafif bir şey denkleştirebilirim. Altında da file çorabımı giyer, o şekilde giderim diye düşünüyorum. Zaten saçlarım falan da kesilecek ya. İyice bir güzelleşeceğim yani. Bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum bu konu hakkında. Gerçekten çok büyük bir tavsiyeye ihtiyacım var. Kardeşimle bugün şeye gittik. Outlet'teki, İzmir Outlet'teki bir tane takıcıya gittik işte Kokoş'a. Orada iki tane kızla tanıştım. Kızlar bana böyle bakıyor. E, ya dedi pardon işte ismin dedi bu mu? Yok dedim. Ondan sonra işte e, bir yerden de çok dedi tanıdık geliyorsun. Acaba dedim hani YouTube'dan falan filan mı? Ondan sonra aa falan filan yaptılar. Ondan sonra açtım işte kanalımı falan gösterdim işte buyum falan filan. İyi dediler izleriz falan filan ama nereden tanıdık yani hiçbir şekilde bilmiyorum. Ama bu çok hoşuma giden bir anıydı bugün. Çok mutlu oldum gerçekten. Bütün yol boyunca bunu düşündüm. İzmir'e gittiğimde de Gratis'te bir tane kadın beni tanıdı. Ama neyden dolayı tanıdı o da bilmiyor. Ben dedim hani acaba hani daha önce figür olarak oynadığım dizilerden ve filmlerden falan mı? O da olabilir dedi. Arkadaşlar ne oluyor? <laughs> Niye bu yani bu kadar fazla tanınmaya başladım? Aslında hoşuma gitti bu ama e, emin olamıyorum ya hani. Aa evet YouTube'dan, aa, evet dizilerden <coughs> demedikleri için biraz korkuyorum açıkçası. Garip. Şimdi video bu kadardı açıkçası. Daha fazla bir şey söylemem gerekiyor mu? Söyleyeyim. Arkadaşlar insanlara fazla güvenmeyin. Evet. Gerçekten insanlara fazla güvenmeyin. Yani saf bir duyguyla tamamen kör gözle, sağır kulakla güvenmeyin. Ciddi söylüyorum. Lütfen. En azından beni birazcık seviyorsanız, videolarımı biraz izliyorsanız ve bana birazcık değer veriyorsanız güvenmeyin. O insan hiç beklemediğiniz gibi çıkabiliyor. Acıyıp da uğruna can verebileceğiniz bir insan o kadar kötü bir insan çıkabilir ki siz hayatınızın şokunu yaşayabilirsiniz. Kendinizden nefret edebilirsiniz. Hayatınızın içine sıçtığınız o an anlayabilirsiniz. Hayatınızın merkezine koyduğunuz o insan gelip sizin hayatınızı mahvettiğinde ve tamamen iğrenç bir insan olduğunuzu fark ettiğinde, olduğunu fark ettiğinizde büyük bir pişmanlık yaşıyorsunuz. Hiç kimseye kör kütük güvenmeyin. Aileniz bile olsa. Lütfen.
Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. iki üç gün sonra bu verdiğiniz bu kıyafet tavsiyeleriyle birlikte bir video çekeceğim bakalım. O zaman görüşürüz. Ee, o zamanlarda da zaten makyaj yaparken böyle bir erkek isminin bu olduğunu söylüyorsa emin olun ismi budur diye süngerlerimi böyle vura vura makyaj videosu da çekeceğim. <laughs> O zaman da konuşuruz zaten. Bakayım o zaman kadar neler olacak. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, aşkla kalın. Bilerek hata yapın. Tecrübe edinin. Bu edinilen tecrübeler her zaman birer şanstır. Ee, insanları sevin. Aranızdaki mesafeyi korumayı unutmayın. Hiç kimseye tam anlamıyla güvenmeyin. Ee, değerinizin farkında varın. Farkına varın her zaman. Kendinizin değerinin farkına varın. Hayır demeyi bilin. Bir şeylerden rahatsız olduğunuzu belirtmeyi unutmayın. Kendinizi sevin ve kendinize değer verin. Bu hayatta gerçekten bir tek siz kalacaksınız. Başka kimse yok. Sadece sen. Ciddi söylüyorum. Bak, sadece sen kalacaksın hayatta. Hiç kimse seninle birlikte mezara girmeyecek. Bu yaptıkların hiçbir zaman senin yanında da kalmayacak. Eğer ki kötülük yaptıysan o kötülük gelir seni bulacak. Ha aynısıyla ha farklı yollarla. Hayatta yaşadıkların belki seni kötü bir insan yapmış olabilir. Çektiğin acılar belki seni dürtüsel anlamda bunları yapmaya itebilir fakat yaşadıklarını hiçbir insana yaşatmaya hakkın yok. Kendi iğrençliğini insanlara göstermeye hakkın yok. Veyahut fazla iyi niyetli olmaya hiç gerek yok. Ne kadar fazla iyi niyetli olursan seni o kadar fazla kullanırlar. Bu en yakın arkadaşın olsa bile. Kendi bu kötülüğü yapma. Hoşça kalın.